Herkese selamlar arkadaşlar, ben Fatih Ünal. Bugün Ege'deyiz. Ege'ye geldik sonunda. 3 bölge 9 şehir gezdik. En sonunda İzmir'e geldik.
Götünüz ferah değil mi?
Bu bölümün birinci videosunda İzmir'de
Çok az küçük bir sikiş olabilir.
karşınızdayız efendim. Neden bu kadar mutluyum? Çünkü bir dakika, bu ne lan?
Yüzeceğim ya.
Kara geceler üzerime titreye.
Kafama böcek gelmiş daha dakika bir. Şimdi arkadaşlar Ege videosunda bizleri neler bekliyor? Rotamız revizeye uğradı. Çanakkale planlarımız vardı. Maalesef Çanakkale'den Aydın'a almak zorunda kaldık. Rotamız 3 şehirden oluşuyor. İzmir, Aydın, Muğla.
Afyon, Polatlı istikametine devam eden.
Bu 3 şehirle beraber Ege vlogumuzu da tamamlayacağız. Ama bu sefer farklı bir şey yapacağım. Ayrı ayrı videolar atmak yerine tek bir bölümde Ege videosunu birleştirmeyi düşünüyorum.
Peki arayış ne burada?
Çünkü bazı arkadaşlar görüyorum. Ya atıyoruz videoyu, tamam mı? Atıyoruz. Adam videoyu izliyor.
Değişik bir şey yapın lan!
Abi bu bitti, yenisini at. Yenisini atıyoruz. Abi bu bitti, yenisini at. Yenisini atıyorum. Bir daha yenisini at diyor. Oğlum bir dur be hayvan, 2 dakika.
Ağzın ya artık ya.
Ya bu kadar da ısrarcı olunmaz bir şeylere ya.
Sıçtın oyunun içine ya.
Ben de bugün böyle bir şey yapacağım. Bir de yarım saatliğini deneyeceğim ki insanlar bakalım nasıl tepki veriyorlar. Bir de böyle bir deneme haddesine geçeyim dedim.
Öyle bir içimden geldi.
İzmir'e gelir gelmez arkadaşlar daha dakika bir gol bir, bu şehir benim ağzıma lafı verdi. Oğlum o otogarın girişindeki güvenlik nedir lan öyle?
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Yani arkadaşlar size şu kadarını söyleyeyim. Türkiye-Suriye sınırı daha güvenli diyebilirim ya. <laughs> Birader gidin o güvenliğe adam akıllı bir tane önlem alın. Şimdi El-Kaide Melkaide durmasın.
Patlatırlar terminalinizi ya.
Aşırı güvenliksiz falan olduğu için arkadaşlar izbe bir yerde ve oraya güvenlik bekçisi bile dikmeye tenezzül etmemişler. Yani neden böyle bir şey olmuş bilmiyorum. Umarım düzeltilir. Tez zamanda düzeltilir. İzmir halkı mağduriyet yaşamaz. Şimdi efendim ne yapacağız? Gene ChatGPT'nin iti köpeği olduğumuz gibi gene gittik rotayı ona sorduk. Kendimiz çünkü bulamayacak kadar cahil olduğumuz için bize belli çeşitli rotalar verdiler. Ben de size ekran görüntüsünü burada göstereceğim. Bu rota üzerinde sırayla bir yerlere gitmeye çalışacağız. Ama saatimiz öğlen 12 olduğu için öğlen saatlerinde aç ayı oynamaz düsturu var. Benim de mamaya ihtiyacım var. Gideceğim. Güzel bir restoran varmış. Yorumlara ve uygun fiyatlı bir yerlere falan olduğundan baktım. Vallahi çok övüyorlar. İzmir köftesi, cacık ve yanına işte pilav falan yiyeceğiz. Bakalım nasıl çıkacak göreceğiz. Yemek yedikten sonraki süreçte bakacağız arkadaşlar. Gezi planlarımız falan filan var. Eğer İzmir'de yüzülecek bir yer bulabilirsek de İzmir'de yüzeceğiz. Yüzemezsek de Aydın'a kalır abi, sıkıntı yok yani, daha iki tane alternatif şehrimiz var.
Kime kalmış?
Aydın olmaz Muğla olur, Muğla olmaz İzmir olur yani. Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Restorandan sonra tekrar buluşalım sizle.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi bir güzel yedik. Mekan elitist bir mekan. Yani bize çok uygun mu? Bence değil. Neden değil? Bizim o yemekleri yiyecek...
Bizde o ağız yok.
Biz öyle yemekleri orada yemeyiz. Mekan gayet güzel, hoş. Da fiyatı da hoş. 1000 lira bizden para aldılar 4 tane menü için. Yani
Kara geceler üzerime titreyen.
normal bu işin standardı bu mudur bilmiyorum ama yeniden gözden geçirmek gerekiyordu bence fiyatları.
Ben kabul etmiyorum.
Bak sen paşama ya.
Onun dışında şu an yemeğimizi yedik arkadaşlar. Güzelbahçe sahiline geldik. Arkamda da deniz var, görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar mesela göremeyebiliyorlar.
Eğer dışarıda bir karşıma çıkarsan seni kabak gibi oynayacağım.
Arada böyle espriler yapıyorum arkadaşlar.
Hakkınızı helal edin.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Arkamızda gördüğünüz denize ben birazdan şöyle bir dalış yapacağım da şöyle bir problem var. Siz de takdir edersiniz ki denize genellikle erkekler üstlerini çıkartıp girdikleri için böyle karizmatik oluyorlar. Ben de şimdi bu tişörtü çıkartıp böyle six pack'lerimi, karın kaslarımı göstermek isterdim ama ben bu tişörtü çıkartıp denize girersem Türkiye buna daha hazır değil. Şöyle de size kombinimi göstereyim. Şu şekil. Crocs terlik, şort falan filan var. Bu şekil denize gireceğim. Yani denizin sıcaklığı aslında o kadar sıcak değil ya. Hani bakıldığında ben bir bakayım şöyle. Şu an var ya çok ideal bir sıcakta. Girmek için daha uygun bir zaman olamaz. Artı şöyle bir şey var. Bu sıcaklarda da İzmir'de zaten yapılabilecek en iyi şey denize girmek. Denize girdiğim görüntüleri size atar mıyım atmaz mıyım orasını bilmiyorum. Belki dalga geçersiniz ama ya muhakkak ki birkaç tane fotoğraf atacağım. Onlara da siz bak orada bakmış olacaksınız. Denizden sonra ne yapacağız? Vallahi benim kafamda şöyle bir saat falan bu sahilde yüzmek var. Ondan sonra Konak Meydan'a gidebiliriz. Saat Kulesi'nin olduğu yerlere gidebiliriz. Gün batımında kordonda çekim falan filan yapacağız. Bir güzel de işte soğukluklarımızı, içeceklerimizi falan filan içeceğiz. Ondan sonraki sürece de sonra bakacağız arkadaşlar. Dalga geçmeyecekseniz yüzdüğüm görüntüleri çekip göstereceğim size. Ki muhtemelen dalga geçeceksiniz ama ben yine de göstereceğim size. Biraz da çekincem var. Şimdi bel boyunu falan geçmediği için bayağı açılmam gerekecek. Benim de açılasım yok.
Bak sen paşama ya.
Hadi bakalım. İnanmazsınız, <laughs> sudan korktum ya. Sudan korktum, Allah kahretmesin.
Söyle kim bilir ki halimi.
Ya bottan korkan cüceye döndüm iyice ya. Ben niye sudan korktum abi? Ben niye sudan korktum ya? Açılmaktan korktum ya.
Vurma kardeşim, sikmeyeceğiz gel.
2 seconds later.
Serinledim biraz daha gireceğim, çıkacağım, gireceğim, çıkacağım. Alıştıktan sonra bir saat buralardayız, sonra konağa gideceğiz arkadaşlar. Gören de 5 metre suya girdi zannedecek lan. Zaten 30 santim su, bir de boğuluyormuş gibi içeride kendimi bırakıyorum ben.
Havaya bak ya.
Şunu fark ettim, ben yüzme bilmiyorum ya. Biliyormuşum da kendime göre damıtıyorum. O şekilde ben yüzmeyi biliyorum. Hala çekincelerim var. Biraz daha ileriye doğru gidersem dalga beni alır götürür.
Yok amına.
Ya olduğu kadar arkadaşlar, biz de bu işleri anamızın karnında öğrenmedik yani. Bu işlerin biz de amatörüyüz. Belki bakarsınız Muğla'da bu heyecanı atarız. Hiç zannetmiyorum ama <laughs> buradaki deniz tuzluysa oradaki deniz de tuzludur. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kilo beni mahvetmiş ya. İçeride ben nefes alamıyorum denizin içine girdikten sonra. Son birkaç kere daha dalacağım arkadaşlar. Bu işi burada bitireceğim. Ondan sonra dinlenceye geçiyoruz. Hadi bakalım. Yeter mi? Allah yetmezse biraz daha yüzme <laughs> resitali yapabilirim size Michael Phelps gibi. Benim de skill'lerim bu kadar arkadaşlar. Yüzme skill'lerim yani çok fazla bunu üsteleyemiyorum. Yosunlar var, kayalar, kayalıkları falan filan var. Neyse biraz daha buralara da takılalım. Ondan sonra bir saatten Konak meydana gideriz. Yoruldum ya. Ya bir de arkadaşlar ben Antonio Soprano gibi 100 kilo adamım. Ben şimdi bu kıyafeti çıkartıp da bu denizin içerisine girersem bu deniz beni yutar. Ondan çekincem ve korkum var.
Abartma orospu.
Evet arkadaşlar, yüzme işini falan hallettik. Biz şu an İzmir Konak'ta Saat Kulesi'nin meşhur meydanın içerisindeyiz. Meydanla alakalı fotoğraf çekimlerine falan geldik ve burada gün batımı o kadar güzel ki ben size tarif edemem. Hatta şöyle size gün batımını hafiften tonlamasını göstereyim. Şöyle bir şey. Biz zaten birazdan sahile de geçeceğiz. O kadar güzel vuruyor ki turuncu gökyüzü. Çok güzel fotoğraflar çıkacağını söyleyebilirim. Saat Kulesi'nin şöyle güzel bir tarafı var. Meydan ve işlek yerde olduğu için arkadaşlar İzmir'in gerçekten sembol noktalarından bir tanesinde. Ben gelebilmek için bir saat süre harcadım metroda. Çünkü birazcık yani ilçeler arası ulaşım her nereye giderseniz gidin aktarma yapıp gideceğiniz için zaten bir saat kafadan süre geçiyor.
Yarram gibi.
Biz Saat Kulesi'nden sonra bir iskeleye çıkacağız. Sahil şeridinde yürüyeceğiz. Ondan sonra çay kahve içilecek güzel bir mekan bulabilirsek tarihi ya da o sokakların arasında oraya gitmeye çalışacağız. Ondan sonraki süreçte İzmir defterini kapatıp Muğla'ya doğru yola çıkacağız. Yan tarafımızda da şeritler falan araba şeritleri çıktığı için sesim gelmiyor olabilir. Geliyorsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sahile doğru ilerleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş artık kapanışa geçiyoruz. Kahve mave diyordum da vallahi benim şimdi gideceğim, kalacağım yer için de birazcık mesafe falan filan var. Saat zaten saat 8.30'u geçti. 9'a doğru ilerliyor. Yarın sabah direkt yolcu. Baba yine firarda gidecek, Muğla'yı görecek. Daha bu işin Muğla'sı var, Aydın'ı var. Bir gün içerisinde yine iki şehri bir arada göstermeye çalışacağız. Yarın çok yoğun bir gün olacak. O yüzden İzmir'i burada bitiriyoruz. Vallahi genel değerlendirmem, ben gerçekten çok memnun kaldım. İzmir'in havası da iklimi de birazcık Ya sıcak şikayet etmekten ziyade artık bir alışkanlık haline getirdik. Onun dışında çok fazla bir şey söyleyecek bir durumumuz yok. Yüzmeye gidecektik. Sonradan sonraya alıştık. Fok balığı gibi böyle debelene debelene falan yüzme işini de hallettik. Yemek işi birazcık can sıktı. Her ne kadar lezzetli de olsa, yöresel bile yemek de olsa 1000 lira para vermek kıl işi değil. O restorana ben kolay kolay bir daha gitmem. İzmir'e geldiğimde muhakkak başka yerleri falan gezeceğim. Olabilir. Biz burada Üstünkörü, Konak, Çeşme ve sahil taraflarını falan gezdik ama yine de yolum düşerse başka yerlere de gitmek isterim. Evet, İzmir benim için böyleydi arkadaşlar. Umarım ki çok güzel fotoğraflar çektik. Onları da size göstereceğim. Muğla'da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fatih Ünal. Bugün Ege serimizin ikinci bölümünde Aydın'dayız. Normalde Muğla'ya gidecektik ama sabah bilet bulamadığımız için maalesef Muğla'yı rotadan dışarı çıkartmak zorunda kaldık. Dolayısıyla günümüzün diğer kısmını Aydın'ı gezerek geçirecektik. Direkt Aydın'la başladık. İzmir'den Aydın'a geldik ama Aydın
Bu ne lan, sen kaçıncı devirden kalmasın amına kodumun oğlu.
bildiğiniz köymüş. Daha aşağılamak için demiyorum ha. Lan cidden köymüş. Şu tarafta mısır tarlası var arkadaşlar. Arka tarafımızın biraz daha böyle 300 metre gerisinde de otogar var. Dibinde de alışveriş merkezi var. Böyle bir yerleşkedeyiz.
Seni de candan bilir.
Şimdi biz ne yapacağız? Vallahi karnımız çok aç. Bir tane pideci falan bulduk. Dolmuş hattı falan gidelim dedik de abi kredi kartı geçmez. Toplu taşıma kartı geçmez. Paradan başka hiçbir şey geçmiyor.
Elinize vereyim o zaman.
Paranın da sadece kağıt para olanını kabul ediyorlar.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Da dedim lanet olsun ya, yürüyerek gideyim falan. Yürüyerek de galiba gidemeyeceğiz gibi. Aşırı sıcak falan var, boğucu bir şekilde. Bir kilometre falan böyle yürüyeceğiz. Bir pideci falan var. Oraya denk geleceğiz. Oradan taktik alacağız. Belki merkeze yakındır. Oradan merkeze intikal etmeyi düşünüyoruz. Ama yani bu sıcaklarda da ulaşım hatlarının imkansızlığı bizi yormazsa bakacağız arkadaşlar. Pideciye doğru yavaştan şöyle yol alalım. Bir de tarlanın ortasındayız lan, millet şöyle gelse dese ki hiçbir şey diyemeyiz.
Tarlamda ne yapıyorsun sen?
Citroen, Citroen.
Kürekle falan kovalarlar bizi. Ya da benim daha çok korktuğum şeylerden bir tanesi tarlanın sahibinin gelmesinden ziyade çalılıkların şuradan falan domuz fırlarsa
Ayrılık çıktı
vallahi domuz bizi alır. Gerisini anlatmayayım. Küçük köy yeri Aydın'ın sevimli, güzel, naif mesire alanı Pınarbaşı'ndayız. Şu arkamızda gördüğünüz yer Pınarbaşı mesire alanı. Buranın avantajı şehir merkezinin çok içinde olması ve ağaçlarla falan da baya böyle güzel bir iklimin olması. Serin bir yer. İnsanlar genellikle burada piknik işlerini falan hallediyorlar. Onun dışında mesela gezmeye gelenler falan var. Bak karşıda mesela köprü möprü koymuşlar, ne demişler? Bir size göstereyim onu. Orada girilmez mirilmez dahi polis karakolu var, girilmez demişler köprünün başına da. Kardeşim madem karşıdaki köprüde polis karakolu var, köprüyü niye inşa ettiniz o zaman girilmiyorsa? Böyle de değişik düşünceleri var yurdum insanların, evet.
Ya çok da sikimde.
Pınarbaşı mesire alanından birkaç tane böyle güzel fotoğraf çekmeyi düşünüyorum. Onun dışında öğlenleyin yediğim Aydın pidesi hakkında güzel şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar.
Mükemmel, mükemmel.
Gittiğim restoranttaki muameleyle ben çok memnun oldum. Çünkü Sadece pideden ziyade içeceklerini, mezelerini, yanında salatalarını falan filan da getiriyorlar. Aşırı ilgili alakalı ve güzel, lezzetli bir tatta pide verdiklerinden ben verdiğim paraya da hizmete de memnun kaldım. Yani yolunuz orada düşerse cam pide salonuna gitmeyi unutmayın. Mesela Aydın'a yolunuz düşecek, otogar taraflarına gidiyorsunuz. Hemen dibi, hemen dibi otogarın hemen yakınlarında kurulmuş bir pide salonu. Harika bir yerleşkeye sahip. Çok da güzel, lezzetli pideleri var. Ondan memnun kaldım. 10 üzerinden 10 verdim yemeğine. Şimdi yukarıda bir tane höyük alanı varmış. Böyle lahit, işte tarihi arkeolojik kazı alanı falan ama orası kapalı. Normalde biz oraya gezmeyi düşünüyorduk. Google haritalardan baktığımızda açık gösteriyordu ama civara falan sorduk. Kazı çalışmaları falan devam ettiğinden orası bay bay dedi bize. Onun dışında konak ve birkaç tane burada tarihi ev ve şeylerden falan bahsediliyor. Oralara uğrayacağız. Oralarda da yine fotoğraf çekimleri yapacağız. Şehrin merkezini göstereceğim. Silüetlerini göstereceğim. Sonra da akşam 6'da otobüsüm var. Ona yetişip bu şehirden artık ayrılacağız. Küçük köy yeri Aydın'a veda edeceğiz. Evet arkadaşlar, Cihanoğlu Külliyesi'ne geldik. Şöyle göstereyim size. Külliyenin giriş tarafı muhtemelen şurası. Şurası kemer. Şurası da minare. Minarenin olduğu yer gerçekten çok büyük yükseltide kalmış. Kalmasına da buranın girişi nerede lan? Girişini ben bulamadım. Muhtemelen ön tarafına falan denk geliyordu. Biz arka tarafına çıktık. Evler de güzel. Mesela Portekiz andıran evler falan filan var bu ara sokaklarda. Fotoğraflarını falan filan da çektim. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? Külliyeye gireceğiz. İçerisinden fotoğraf çekebiliyorsak çekeceğiz. Yoksa da aşağıda bir konak var. Tarihi konak. Oraya geçeceğiz. Külliye de ama külliye gibi yani bayağı büyük ya. Şurada bakın ağaçları falan filan var. Gayet doğal. İçeriye girebiliyorsak içeride görüşürüz arkadaşlar. Külliyenin içi böyle arkadaşlar işte. Aşağı tarafta bir tane konak gibi bir şey vardı. Oraya da gittikten sonra meydana geçeceğiz. Meydandan sonra işimize bakacağız. Alan da bayağı büyük, size şöyle göstereyim. Bayağı geniş ya. Hani baktığın zaman bayağı büyük. Namaz vakti olmadığı için açık değil içerisi ama iyi kötü anlayabiliyoruz. Burası tamamen yekpare bir şekilde kullanım amaçlı tahsis edilmiş. Şadırvanı falan filan var. İçerisinde işte çok amaçlı salonlar, toplantı yerleri falan filan var. Şurada cami var. Küçük köy yeri Aydın'da Nasuh Paşa Külliyesi de kapalıymış arkadaşlar. Maalesef bir tarihi mekandan daha eksik kalmış olduk.
Sıkıntı kardeşim ya.
Şimdi meydana geldik. Meydanla alakalı ben size şöyle göstereyim. Havuzlar falan filan var. Şu arkada belediye binası falan filan var. Bir geride de kafeler var. Öncelikle Aydın hakkında son görüşlerimi belirtmek istiyorum. Aydın gerçekten bir köy yeri. Yani Sivassporlu bir tane futbolcu vardı ya. Sivas'ta zaman çok eskiden akıyor. Burada hayat 1850 yıllardaki gibi falan diye. Yani Sivas kadar olmasa da Aydın'da da gerçekten bazı belli şartlı şeylerde geri kalmışlık var. Şunu kesinlikle demiyorum yani şehri aşağılamak için ya da küçük görmek için diye demiyorum. Çok büyük bir yerleşkeye sahip doğru. Ama ilçeler arası çok büyük kopukluk var. Ya kardeşim bunları il yapın, ilçelikten çıkartın ya da ulaşım hatları revize edin, oralara ulaşım hattı gönderin. Kuşadası, Didim falan onlardan bahsediliyordu da biz merkeze çok uzaktayız. Benim bulunduğum ilçe Efeler, gezilecek, görülecek, böyle yüzülecek yerler falan da Didim'de, Kuşadası'nda. Kuşadası'yla mesafesini de haritadan koyacağım. Çok böyle uzakta. Yani bir de şöyle kötü bir tarafı var. Biz tarihi hangi mekana gidersek gidelim bir kapalılık yok, işte restorasyon da yok, açık değil. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Hanım.
FETÖ'cü gibi
Gördüm sizi.
Tarih düşmanı mısınız siz? Her taraf böyle kapalı. Bunların arasında işte bedestenler, tarihi hamamlar falan filan var. Külliyeye gidiyoruz, külliye kapalı. İmarethaneye gidiyoruz, imarethane kapalı. Camiye gidiyoruz, cami kapalı. Elimizde yok, elimizde yok.
Elinize vereyim o zaman.
Şimdi Ege bölgesinin vlogu arkadaşlar bitti. Muğla'yı maalesef gezemedik mücbir sebeplerden dolayı. Ege bölgesi hakkında söyleyeceğim şey şu. Ege bölgesi şu zamanlarda yüzülmeye ve gezilmeye gerçekten çok müsait bir durumda. Birazcık hafiften sıcaklar var ama ona göre siz de güneş kremi falan tedbirinizi alırsanız çok fazla böyle mağdur olmayacağınızı düşünüyorum. Ege'nin insanları birazcık, İzmir tarafı biraz agresiftir. Sıfır şaka gerçekten. İzmir'in insanı gerçekten bir kişisel yorumda bulunduğum zaman ters ters cevaplar veriyordu. Ama yapacak bir şey yok. Her yörenin insanının meziyeti farklı. Aydın'a geldiğim zaman da tam tersi. Böyle çok muhabbet seven, çok misafirperver, çok sıcakkanlı insanlara da denk geldik.
Ya sen bir tanesin.
Ege'nin insanları birazcık gerçekten cana yakın insanlar oluyor. Bölgede benim gördüklerim bu kadar. Bu iki şehirde böyle şeyler var. Diğer şehirlerin arasında Manisa, Uşak gibi yerlerden de geçerken gördüm ben bunları. Bir kopukluk var. Yani mesafeler arası çok uzak. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. Ege bölgesi hakkında söyleyeceklerim, yemekleri gerçekten çok güzel, doyurucu. Biraz bir tık pahalı olanlar var, uygun fiyatlı olanlar var. İlden ile, şehirden şehire değişiyor. Dolayısıyla çok da fazla üstüne konuşulacak bir konu yoktu arkadaşlar. Benim vlog serim Ege'de noktalandı. Marmara'da görüşmek üzere diyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.